Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wax Blockchain'de olan bir projeyi inceleyeceğiz. Projemizin adı Farming Tales arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce söylemek istediğim bir şeyler var. Anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu diyerekten videomuza başlıyoruz dostlarım. Farming Tales Wax Blockchain'de olan bir farm oyunu diyebiliriz dostlarım. Bir çiftçi oyunu diyebiliriz arkadaşlar. Burada da onunla alakalı bir şeyler anlatılmış. Alcor ve Unity ile ilgili bir açıklamaları var. Burada hakkında denilen bir bölüm var. Burayı sizler de okuyabilirsiniz dostlarım. Zaten mantığını biraz sonra içeriden sizlere göstereceğim. Burada bir teaser'ımız var. Kısaca izleyelim isterseniz. Sesini de şöyle kısalım arkadaşlar.
Has your dream always been to have a farm? But by golly, NFTs don't grow on farms. Well, Farming Tales presents Welcome to New Waxchester, where everything is possible. Grow your eggs. What the fuck?
Güzel bir tanıtım olmuş bu arada.
And earn!
Kazandınız diyor. Bu şekilde sistemleri var. Her neyse, buradaki görsel biraz siyah beyaz olduğu için beğenmeyebilirsiniz ama oyunumuz o şekilde değil. Aynı zamanda bir metaverse gibi etkileşime girebildiğimiz bir oyun. Kazanmak için oyuna denilen bir alan var arkadaşlar. Tokenlarımız var. Burada tokenlarımız hakkında da görsellerimiz belirtilmiş dostlarım. Şöyle kusura bakmayın. Görsellerimiz buralarda da belirtilmiş arkadaşlar. Tokenlarımız böyle SES ve CBIT hakkında iki tane tokenımız var arkadaşlar. Bunların şu anki fiyatları da şu şekilde seyrediyor arkadaşlar. Gelip tokenlarımızın grafiklerini de buradan bakabilirsiniz. Güzel bir kalkış yakalamış burada dostlarım. Stabil gitmiş biraz. Bu da bir Wax projesine göre güzel. Güzel kalkışlar vesaire yapmış. Bunlar da güzel. Atomic Hub'da NFT'lerimiz şu anda satışta var arkadaşlar. Şöyle bir Farming yazdığımız zaman Farming Tales çıkıyor zaten dostlarım. Farming Tales zaten bu zamana kadar 36 milyonluk bir işlem hacmi yapmış. Çok büyük bir işlem hacmi, büyük bir proje kendisi. Buradan bütün guildlerimizi, boyutlarımızı, her şeyini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Animals'larımız var, items'larımız var. Gamepack'lerimiz buralarda, game booster'larımız, karakterlerimiz, her şeyimiz burada var arkadaşlar. Gelip hepsini buralardan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Boyutları vesaire hepsi de buralarda mevcut zaten. Aşağıya doğru inecek olursak arkadaşlar NFT'lerini tanıyabileceğimiz bir alan var. Burada yine NFT'lerimiz, görsellerimiz hakkında biraz paylaşımlar yapmış. Zaten Atomic Hub'dan da bunu bulabiliyorsunuz dostlarım.
Burada hepsi de paylaşılmış. Yol haritasına gelecek olursak arkadaşlar, yol haritasında biz Quarter 4'teyiz. Booster sistemi gelecekmiş. Karakter özelleştirme ve mevsim döngüsünün olması bekleniyormuş. 2023'te de New Waxchester'da giderek daha fazla mini oyun ve aktivitelerin gelmesi bekleniyormuş. Burada partnerlerimizin olduğu alanlar var dostlarım. Güzel partnerlerimiz var içerisinde Castles NFT gibi, Taco gibi, Unlinked gibi arkadaşlar partnerleri de mevcut burada projemizin. Şöyle hatta bir de bir Twitter'larını da açalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte Twitter'larına da bakalım arkadaşlar. Twitter'larımızda şu anda 30.600 takipçisi var. Ben de sizlerle birlikte takip ediyorum zaten dostlarım. Burada zaten güncel duyurularımız vesaire bunlar hakkında da bilgiler veriliyor arkadaşlar. Oyunumuzun içerisine geçelim. Oyunumuzun içerisine geçtiğimiz zaman gördüğünüz üzere şöyle bir karakterimiz var dostlarım. Bu karakterler neler neler yapabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bir garaj gibi bir yerimiz var. Buradan yine üretimlerimizi vesaire yapabiliyoruz. Markete gidebiliyoruz arkadaşlar. Marketten alacaklarımızı alabiliyoruz. İsterseniz burada almanız gereken şeyleri satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle evimize doğru gidelim arkadaşlar. Evimizin içerisine girdiğimiz zaman yine burada gördüğünüz gibi etkileşime girebildiğimiz alanlar da var. Şöyle uzaklaşalım. Burada da arkadaşlar bir köpek alabiliyoruz. Buraya slotunu yerleştirdiğimiz zaman bir köpeğimiz de olabiliyor dostlarım. Oyunun farm bölgesine gelecek olursak arkadaşlar Harvest denilen bir alan var. Burada harvestlarımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi bir food'a 0.0042 harvest ediliyormuş arkadaşlar. Şöyle speed ediyordu sanırım. Evet, speed ediyor arkadaşlar. Speed'in değeri de şu anda wax değerini şu anki kurlardan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sesini bir kapatalım. Sitenin sesini kapatalım. Beni daha net anlayın arkadaşlar. Burada builds yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi büyük devasa bir alanımız var. Burada builds'lerini vesaire bunları da buralarda ayarlayabiliyorsunuz dostlarım. Hayvanlarınızı buralarda ayarlayabiliyorsunuz. Çok geniş bir arazimiz var. Yine burada arkadaşlar bir etkileşime girebildiğimiz daha alan var. Burada da yemlerini vesaire ayarlayabiliyoruz. Evet, water sularını vesaire ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şurada bir ahırımız var. Ahırımıza doğru gidelim arkadaşlar. Ahırımıza geldiğimiz zaman yine ahırımızda böyle bu şekilde buraya da slotumuzu yerleştirerek devam edebiliyoruz. Bunları zaten Atomic Hub'dan satın alabiliyorsunuz dostlarım. Atomic Hub'da bütün hepsi mevcut. Hepsini şu anda satın alabiliyoruz. Yine burada menümüz hakkında biraz anlatımlar var arkadaşlar. Şuradan çıkabilirsem. Select all deyip veya herhangi bir şekilde buralardan da etkileşime girebiliyorsunuz arkadaşlar. Exit buradaymış, pardon. Şöyle ilerleyelim dostlarım. Yine burada bir seramız var arkadaşlar. Bu seradan da yine bir şeyler ekip biçebiliyorsunuz dostlarım. Yine burada slotunuzu eklediğiniz takdirde bunu da yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada da arkadaşlar bir çiçek arazimiz varmış ve burada da kovanlarımız mevcut arkadaşlar. Kovanlarımızı da yine buralardan yapabiliyorsunuz dostlarım.
Burada aynı zamanda arkadaşlar bir balık avlayabiliyoruz. Fishing olmalı. Evet, fishing alanı arkadaşlar. Buradan da fishing'imizi ekleyerekten slotlarımızda bunların da yerine açabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Yine burada ilerleyen zamanlarda çok daha fazla etkileşim olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu proje eskiden bu kadar bile değildi arkadaşlar. Gitgide kendilerini geliştirdiler bu konuda. Yine arkadaşlar giderekten diğer alanlarına ulaşabilirsiniz. Burada wallet'ınızda olan cüzdanlarınızı, wallet'ınızda neler var bunların hepsini de görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Buradan change de yapabiliyoruz. İsterseniz Wax'a veya işte cüzdanımıza da çevirebiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanlarda Discord'larına gelirseniz arkadaşlar Discord'larında da güncel duyurular vesaire yapılıyor. Buradaki duyurulara da gelip buralardan bakabilirsiniz. Discord'unu da aktif bir şekilde kullanıyorlar. Son güncellemeleri hakkında da biraz bu anlatımları olmuş yine burada. Gelip güncellemeler hakkında da bilgiler alabilirsiniz. Burada aynı zamanda çekilişler vesaire de yapılıyor dostlarım. Güncellememizi burada okuduğunuz zaman zaten güncellemelerin hepsi de buradaki duyurularda yer alıyor. O yüzden Discord'larına girmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Burada rolleri vesaire bunlar hakkında da bilgiler yapılıyor arkadaşlar. Announcement'ları, event announcement'ları vesaire var. Yine gelip burada eventlerine katılabilirsiniz. Çekilişleri vesaire oluyor. Buralardan hepsini de yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakıp inceleyebilirsiniz. Partnerlerin olduğu alanlar vesaire hepsi buralarda mevcut dostlarım. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma bir like atıp abone olsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlar.